Nerede kaldın Selim?
Geldim abla.
Herkesler hazırdı değil mi?
Hazırız hazırız. Herkes hazır baba.
Dışarıdakiler de yerlerini aldılar değil mi?
Aldılar be Yunus, merak etme.
Bir eksiklik olmasın da. Hı hı. Salih bir saat sonra geleceğiz demişti değil mi?
Ee, öyle demişti abi.
Vay be, şu güzelliğe bak. Boşuna cennet mahallesi dememişler. Sanki cennetten bir parça.
Kalp ameliyatı geçirenler dünyaya başka gözlerle bakarlarmış derler ya amirim. Doğru galiba.
Doğru tabii Salih. Eskiden de hep bu yoldan gelirdim bu mahalleye. Bu güzellikleri hiç görmezdim. Şu denizin güzelliğine bakın. Sonsuz bir mutluluk kaynağı gibi dalgalanıp duruyor.
Canım babacığım benim.
Şu uçuşan martıların güzelliğine bakın. Mutlulukla kanat çırpıyorlar. Bu mutluluktan bir nefes çekmek istiyor insan.
Şimdiye kadar çoktan komiserimi hastaneden alıp yola çıkmışlardır. Saat kaç oldu Rıza?
Ver bakayım. Altı olmuş.
Aa.
Ne zaman altı oldu be?
Yok Yunus baba. Benim saat çalışmıyor. Öylesine süs olsun diye takıyorum. İmajımızı zengin gösteriyor şipşak.
İmajına tükürdüğümün organizatörü. Ulan bir insanın her şeyi de sahte olmaz ki be.
Baba saat bire çeyrek var.
Oo, vakit gelmiş. Hadi çabuk çabuk. Herkes yapacağını biliyor. Gel Muharrem.
Ha, tamam hadi.
Ulan bir yüz kilo versen fıstık gibi olacak.
Bu biraz fazla be abi.
Dikkat dikkat tüm ekiplere. Dikkat dikkat tüm ekiplere.
Bir olay mı var?
Cennet Mahallesi Kıraathanesi'nin önünde kavga çıkmış, tamam.
Şimdi anlarız komiserim.
En yakın ekip derhal olay mahalline intikal etsin, tamam.
Bunlar bir daha kavga etmeyeceğiz diye yemin etmemişler miydi?
Etmişlerdi amirim.
Ee, daha Bismillah hastaneden yeni çıktım, hemen kavga etmişler. Sür Salih kahvenin önüne.
Emin misiniz komiserim? İsterseniz karakola gidelim. Daha yeni ameliyat oldunuz çünkü.
Ee,
Salih abi haklı baba yani. Hasta halinde ne işin var senin oralarda?
Hasta hasta değilim ben. Sapasağlam adamım. Sür Salih kahvenin önüne.
Peki amirim. Siz bilirsiniz.
Allah gelir.
Tut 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 tut. Muharrem öldürürüm seni.
Lan yaş, sen vakit bile öldüremezsin. Beni nasıl öldüreceksin ha? Ben seni gırtlağını bir sıkarım.
Muharrem.
Ne diyeyim ben size? Ne diyeyim? Siz değil miydiniz bana bir daha kavga etmeyeceğiz diye söz veren? He?
Biz kavga etmiyoruz ki komiserim.
Allah Allah, delireceğim ya. Ne yapıyorsunuz peki siz?
Seni karşılarız komiserim.
Seni karşılarız komiserim.
Ay komiserim. Canım benim, canım benim.
Allah Allah. Ne oluyor be?
Hoş geldiniz komiserim.
Deniz komiserim.
Hoş geldiniz komiserim.
Hoş geldiniz komiserim.
Salih.
Buyurun komiserim.
Demek her şey tezgahtı ha?
Tezgahtı komiserim.
Ya.
Vay alçak Salih. Demek sen de bu işin içindeydin ha? Soracağım bunu sana.
Ay canım.
Biz hiç kavga eder miyiz be komiserim?
Senin gibi mübarek bir insanın kalbini kırar mıyız?
Buyurun komiserim. Mahalleli size hoş geldiniz demek ister. Buyurun.
Hadi bir, iki, üç, dört.
Haydi.
Hoş geldiniz komiserim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz komiserim.
Teşekkür ederim kızım. Salih.
Ben alayım komiserim.
Ağlama be komiserim.
Al bunu al. Ay.
Geçmiş olsun komiserim.
Teşekkür ederim.
Ağlama.
Buyurun. Ay Allah'ım.
Ağlama be komiserim, ağlama be.
Ağlamıyorum ben ya.
Bu komiserim de ameliyattan sonra hepten sulu göz olup çıktı ya. Durmadan şapşal gibi ağlayıp durur. İnsan bu kadar ağlar mı ya? Bak biz ağlıyor muyuz?
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam arkadaşlar tamam.
Tamam tamam.
Sağ olun.
Komiserim hoş geldiniz.
Buyurun.
Sağ ol.
Hoş geldiniz komiserim. Herkes girmesin.
Sağ ol.
Herkes girmesin şipşak.
Canım benim.
Ulan bir de ağlama dersin. Duygulanıp ağlamam için elinizden geleni ardınıza koymamışsınız. Tabii ağlarım sonra.
Tekrar hoş geldiniz komiserim. Hayırlı vazifeler. Hadi arkadaşlar bu kadar gırgır şamata yeter. Komiserim çalışacak. Hadi bakayım.
İyi günler komiserim.
İyi çalışmalar komiserim.
Hayırlı vazifeler komiserim.
Durun durun.
Ayrola komiserim.
Dışarı çıkmadan önce yemin edeceksiniz lan. Bu buraya son gelişim olacak diye. Öyle çıkacaksınız.
Komiserim biz zaten Cura Baba yemin etti bir daha kavga etmeyeceğiz diye.
Komiserim kavga etmeden de buraya kolay kolay gelemeyeceğimize göre.
Olsun. Siz yine de yemin edin sırayla öyle çıkın.
Bir daha kavga edip buraya düşmeyeceğime yemin ederim komiserim.
Tamam geç. Sıradaki.
Ben de arkadaşa aynen katılırım. Yemin ederim komiserim bir daha asla kavga olmayacak.
Geç. Sıradaki.
Geç ulan.
Ben de.
Maşallah komiserim de sağlam adammış ha. Ameliyat olalı bir hafta olmadı nasıl toparlamış gördünüz mü?
Sağlam adam be. Öyle el baba yiğit bizim kahrımızı çekemez ulan.
Ee, eski toprak ne de olsa yani.
Ee.
Şahanem bir dakika.
Ay ne var be Ferhat?
Ya Şahanem diyorum ki ananın ağzını bir arasana.
Hayırdır? Hangi mevzuda arayacağım anamın ağzını?
Ya hani anan komiser baba iyileştiğinde senle Ferhat'ı evlendireceğim demişti ya.
Ha, o mevzu. Bakarı da salise sektirmezsin be Ferhat.
Aşkından be sultan.
Tamam tamam. Eve bir gidelim arayacağım ağzını.
İyi olur. Hem diğerleri mevzuya uyanmadan elimizi çabuk tutalım.
Tamam.
Uydurmayın. Ben hayatta öyle bir şey demem.
Ya şu nimet çarpsın ki dedim be abi.
Komiserim bir iyileşip ayağa kalksın. Sevdiklerinizle aranıza girmeyeceğim dedim baba.
Aa, ne yalancısınız be. Size kalsa Allah bilir ben sizi Muharrem'le Selim'le de evlendireceğim demişimdir yani.
E vallahi dedin. Evde aynen bu dediğin laflarla dedin.
Ekmek musaf çarpsın ki dedim baba.
Ben dememiş miydim? Harbi yalancı mı? İnsan bu kadar da yalancı olamaz ki canım. Hiç yakıştıramadım.